Diş telleriyle yapılan ortodontik tedavide mutlaka kişiye özel bir tedavi planı oluşturulması gerekmektedir. E, bu tedavi uygulamalarının direkt uygulanması yerine e, hastanın iyi bir şekilde analiz edilip detaylı incelemesinin ardından kişiye özel, kişinin beklentilerine özel bir tedavi planı oluşturulması gerekir. Bunun için ilk önce klinikte detaylı bir e, formumuz var. Bu formda hastaya çeşitli sorular yöneltilmektedir. Hasta bu formu doldurduktan sonra klinikte yapılan bir doktor hasta görüşmesiyle hastanın net beklentisinin, temel isteğinin anlaşılması gerekir. Bunun hastanın genel yapısının iyi bir şekilde analiz edilebilmesi amacıyla klinikte yine hastanın detaylı fotoğraf çekimleri yapılır. Fotoğraf çekimlerinin ardından yine hastanın göremediğimiz kemik yapısını belli olması amacıyla e, röntgenleri çekilir ve bu röntgenler ve fotoğraflar üzerinde dijital bir inceleme yapılır. Bu incelemede hastanın genel baş yüz yapısı, ağız, üst çene, alt çene, ağız ve diş yapısı net bir şekilde belirlenir. Ve eğer varsa normalden sapmalar, bunların normale getirilmesi amacıyla detaylı bir tedavi planı oluşturulur.